Borsada manipülasyon soruşturmasıyla alakalı ayrıntılar Osman Terkan'da.
Zehra, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen bir soruşturmaydı. Borsa manipülasyonu soruşturması yeni bir gelişme yaşandı ve gözaltında bulunan şüphelilerden üçü Ünsal Ban, Ünal Ban ve Ahmet Karakaş tutuklandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı bu soruşturma kapsamındaki iki bin yirmi iki yılını kapsayan bir soruşturma, o, o yıla uzanan bir soruşturma, halka açık bir şirketin o dönemde hisseleri üzerinde e, yatırımcı sayısı, işte işlem hacmi, e, hisse fiyatında e, hayatın olağan akışına aykırı dalgalanmalar yaşandığı, yine e, yapay e, yükselişlerin küçük yatırımcıyı zarara uğrattığı, e, suça konu e, faaliyetlerin örgütlü hareket eden şüpheli şahısların piyasa dolandırıcılığına ilişkin yürüttüğü bir soruşturmaydı ve soruşturma çerçevesinde de İstanbul Emniyet Müdürlüğü, Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri bir operasyon düzenlemişti şüphelileri yakalamak için ve İstanbul merkezli Muğla'da aslında düzenlenen operasyonda da örgüt elebaşı olduğu ileri sürülen Ünsal Ban ve beraberindeki altı şüpheli yurt dışına kaçmak üzereyken yakalanmışlardı geçtiğimiz günlerde. Fethiye'den e, yurt dışına çıkacaklardı ama e, polis tarafından kıskıvrak yakalandılar. E, İstanbul'a getirilmişlerdi, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne ve e, emniyetteki ifade e, süreçleri de e, tamamlandı. Bu sürecin ardından da üç isim Ünsal Ban, Ünal Ban ve Ahmet Karakaş adliyeye e, sevk edildiler ve üç şüpheli savcılık sorgularının E, tamamlanmasıyla birlikte tutuklanmaları istemiyle mahkemeye sevk edilmişti. E, mahkemede Ünsal Ban e, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçundan, diğer iki şüphelinin ise suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olmak suçundan tutuklanmalarına karar verdi ve e, şüpheliler, e, zanlılar e, mahkemeye e, sürecinin ardından e, tutuklanarak cezaevine gönderildiler.